Ertan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim. Bugün oynanacak derbi öncesi bir şeyler söylemek ister misin bize?
Tabii bu derbi bizim için çok önemli. Ne kadar da şampiyonluktan kopmuş da olsak bizim için bütün derbiler çok önemlidir. O yüzden inşallah cumartesi günü güzel bir şey alacağız, skor alacağız.
İnşallah abi. Sana birkaç soru soracağım. Hazır mısın?
Tabii ki.
Beşiktaş ile Galatasaray arasındaki rekabetin tarihinde unutulmaz bir maç veya anın var mı?
2 sene önce İnönü Stadı'nda ilk golü Galatasaray atmıştı. Ondan sonra o maçı biz 3-1 olarak çevirdik. O günü hiç unutamam. Yani biz locada 15 kişilik locada 30 kişiydik. O 30 kişinin sevincini hiç unutamam. Yani. Nasıl oldu, nasıl birbirimize girmişiz yani o keyfi hiç unutamam yani.
Harika anılar ya. İnşallah aynısını nasip eder.
Evet, bugün de inşallah aynı duyguyu yaşayacağız.
İnşallah abi. Peki Beşiktaş'ın kadrosunda Galatasaray maçında maçın adamı olabilecek veya tarihe geçecek bir performans sergileyebilecek kadar iyi oynayacak bir oyuncu mevcut mudur?
Yani şöyle, Beşiktaşlı futbolcularımız bizi çoğu zaman şaşırtıyor. Yani şu dersin ama olmayabilir ama ben hepsinden çok ümitliyim çünkü bu maça ciddi anlamda iyi çıkacaklar.
Peki siyasi bir cevap almayalım. Tek bir oyuncu <laughs> üzerinden gidecek olsak. Bir tane bize de ki bu oyuncu fark yaratır.
Şöyle Immobile beklenen performansı göstermedi ama bu maçta gösterir diye bekliyorum.
Özlemiş mi diyorsun Immobile?
Bence kesin.
Özlemiş.
Evet.
İyi, harika. Taraftar maçı nasıl etkileyecek? Biliyorsun şu an İstanbul'da bazı siyasi gündemler var. Türkiye'de siyasi gündem bayağı meşgul. Aynı zamanda yabancı hakem istiyorduk. TFF sağ olsun bunu da bize çok gördü. Dün başkanımız çok güzel bir açıklamada bulundu.
Evet.
Taraftar gergin bir maça gidiyor. Taraftarın maça etkisi nasıl olacak?
Taraftarım, Beşiktaş taraftarının maçı her zaman etkisi olmuştur.
Sen de orada olacaksın herhalde.
Evet, orada olacağım mutlaka. Bu maçı daha fazla etkisi olacak. Çünkü dün Serdal Başkanım gerçekten de çok güzel açıklamalar bulundu. Yarın hakeme rağmen çok güzel şeyler olacağına inanıyorum. Bu siyasi şeylerden dolayı da bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü Beşiktaş taraftarı her zaman sağduyuludur. Kazasız belasız bu maçı sonuçlandıracağız. Herkese de çok iyi biliyorum.
Dilimiz çok yandı be abi. Dilimiz çok yandı, o yüzden belki biraz tecrübeliyiz diğer takım taraftarlarına göre.
Biraz öyle, evet.
Unutulmaz bir derbi anı olarak tarihe geçecek bir olay yaratman gerekecek. Bize unutulmaz bir senaryo hazırlayabilir misin?
Şöyle Beşiktaş genelde gol yemeden gol atmıyor. Öyle bir şeyimiz var. Büyük ihtimalle yine bir gol yiyerek başlayacağız. Ama inanıyorum ki yine bu maç ya 3-1 biter ya 4-1 biter.
Ama ortalama mesela. Yani şimdi ilk 10 dakikada ilk golü yeriz, örnek veriyorum.
Evet.
70'te 1-1'i buluruz. 80'de 2, 90'da 3 mü atarız?
Evet.
Yoksa takım aynen bu şekilde mi?
Şöyle ilk yarı mutlaka o golü yedikten sonra ikinci yarı Beşiktaş 90.
<laughs>
dakikada bile gol atar. Ya 3-1 ya 4-1 biter.
Hadi inşallah abi.
Evet.
Abi yaz sezonunu açtık. Ürünleri birazcık inceleme fırsatı buldum. Nasıl değerlendiriyorsun yaz sezonumuzu?
Şöyle gerçekten de çok güzel ürünler gelmiş. Yani bu üstündeki şeyi de çok beğendim.
Yalan söyleme abi. Abi gerçeği istiyoruz burada.
Yo, gerçekten de öyle. Yani ben çok beğendim.
Kreasyonu nasıl buluyorsun?
Evet, normalde hani biraz daha böyle az logolu şeyler isterim bilmem ne ama bu gerçekten de çok güzel olmuş.
Evet, farklı bir kumaş tekniğiyle çalıştılar. Böyle 5-6 modelimiz daha var bunun gibi bu kumaş tekniğiyle çalışılan.
Bir de evet, kumaşı da çok farklı.
Farklı ürünleri çalıştılar. Geçen seneden hazırlık bunlar. Güzel görünüyor. Bugün oynanacak maç için bir skor tahmini isteyeceğim senden net. O ya da bu değil.
Skor tahmini unutamadığım derbilerden bir tanesini skor tahmini aynısını veriyorum. 3-1.
3-1'i yazdık abi o zaman.
Evet.
3-1 gelirse abi bizden ne istiyorsun?
Ne isteyebilirim? <laughs> Evet, <laughs> harika.
Harika fikir.
Üstündekini istiyorum.
Tamamdır. 3-1 skoru tutturduğun takdirde bu sana hediyemizdir abi.
Tamam, tamam olur.
Çok mutlu oldum.
<laughs>
Abi katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Seni gördüğüm için de çok memnunum.
Bir